Merhaba değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda İstanbul'da yaşanan deprem anında ortaya çıkan sesten bahsedeceğiz. Bildiğiniz gibi İstanbul'da gece saatlerinde meydana gelen deprem korku dolu anların yaşanmasına sebep oldu. İstanbul'un Karadeniz kıyılarında olan deprem birçok ilçeden de hissedildi. Deprem anında çekildiği iddia edilen bir video ise sosyal medyanın en çok konuşulan konularından biri oldu. Çevre illerden de duyulduğu iddia edilen ses için deprem uzmanlarından açıklama geldi. Peki gece saatlerinde duyulan sesin sebebi neydi? Uğultu sesi her depremden önce ya da sonra olur mu? İşte uğultu sesiyle ilgili sizler için derlediğimiz bilgiler. İstanbul'da yaşanan dört nokta birlik depremin ardından kısa süreli korku oluşurken sosyal medyada bir video ortaya çıktı. Video deprem anında çekildiği iddia edilen bir videoydu ve zamanla çok konuşulan konular arasına girdi. İstanbul'dan ve çevre illerde oturan birçok kişinin duyduğunu iddia ettiği uğultunun sebebi hakkında açıklama geldi. Peki uğultu sesi neden oluştu? Bildiğimiz gibi depremler yer kabuğundaki fay adı verilen kırıklarda meydana geliyor. Faylar kayanın kırılgan özelliğine sahip olmasından dolayı yüksek basınç altında kırılmasıyla oluşuyor. Gerilme, levhaların kademeli hareketi sonucunda yer kabuğunun değişik noktalarında meydana gelir. Depremler kayalık bir alanda oluşan gerilmenin ani bir harekete yol açacak kadar yükselmesiyle olur.
Bu hareket kayanın en zayıf noktasında kırılmasıyla yeni bir fay oluşturabilir ya da kaya var olan fay boyunca kayar. Bunun sonucunda gerilmenin boşalmasıyla olağanüstü büyük boyutta enerji açığa çıkıyor. Bu işlemler sırasında bazen depremin sesi de yeryüzünden duyulabilir hale geliyor. Örneğin akşam saatlerinde İstanbul'da duyulduğu iddia edilen ses, deprem öncesi levhaların hareket sesi olabilir. Konuyla ilgili olarak bir açıklama yapan Profesör Doktor Şerif Barış, deprem anında uğultu sesinin duyulabileceğini söyledi. Barış, kimsenin endişe etmesine gerek yok, dalgalar yer kabuğunu oynatırken ses yapabilir. Akşam yayınlanan videodaki uğultu bu olabilir. Her depremde olur bu ses. Büyük depremlerde daha fazla olur. Gece etraf daha sessiz olduğu için duyulması gayet normaldir dedi. Biz de videomuzu deprem anında çekildiği iddia edilen o uğultu sesiyle bitiriyoruz ve bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Ne oluyor lan?
Böyle borazan gibi ses.
Arkadaşlar sese bakın. Sese bakın.